Herkese merhaba, ben Aleyna Mizaç ve bu video hemen başlar başlamaz size bir sorudan başlamak isterim. Eğer benim gibi 90'lardan doğumluysanız bu trende nasıl herkesin hayran kaldığını çok iyi bilirsiniz. Angelina Jolie, Monica Bellucci, Eva Green gibi isimlere baktığımız sürecinde ve yeni nesil oluşturan ve modern deri eşya koleksiyonu çıkarmasıyla birlikte Kylie Jenner'ı ya da Kardashian ailenin manipülasyon davranışları örnekleri gözlediğimizde bu kadınların stratejilerine ne olduğunu az çok tahmin edebiliriz. Uzun kirpikler, altından durgun bakışlar atmak, gündüz ya da gece parlak makyajları tercih etmek, giysilerde bol miktarda deri ürün kullanmak, korseler veya uzun opera eldivenler giymek, yüksek topuklu ayakkabılar. Devam edeyim mi? Büyük küpeler, küçük çantalar, dar ve vücudu saran mini etekler ya da yere kadar uzanan parlak elbiseler giymesiyle aralardaki ortak noktayı fark edebildiniz mi? Yani tüm bu unsurlar çekiciliğinin gücü ve tehlikenin dansını simgeliyor. Bugün anlatacağım konu size femmefatale. Ancak en baştan kadının figürünü insanlık tarihi boyunca nasıl farklı arketipleri etrafında şekillendirdiğini anlamamız gerekiyor. Kadın figürü tarihi boyunca kimi zaman koruyucu bir anne, kimi zaman uysal bir eş, kimi zaman ise tehlikeli ve baştan çıkarıcı bir varlık olarak tasvir edilmişti. Bu anlam toplumun kültürel ve ahlaki kodların bir yaşanması oluşturulmuştur. Ancak bu imgeler arasında en dikkat çekeni ve tartışılması olanı hiç şüphesiz kimdir sizce? Ölümcül kadın figürüdür. Femmefatale yalnızca güzelliğiyle değil, zekasıyla, stratejisiyle, düşünme yeteneğiyle ve gizemli tavırlarla da öne çıkaran ve öne çıkan bir karakteridir. Karşı konulmaz cazibesiyle insanları yetkisi altında alırken aynı zamanda tehlikeli ve yıkıcı bir güç olarak da algılanır. Edebiyat, sinema ve mitolojisinde bu figürün farklı versiyonları görmek mümkündür. Ancak femme fatale'in temel özelliğini sadece baştan çıkarıcı olmak değil, aynı zamanda kendi çıkarlarını gözden manipülatif ve bağımsız bir kadın olmasıdır.
Ama bu videoda femmefatale arketipinin mitolojiden günümüze nasıl şekillendirdiğini, tarih boyunca nasıl yorumlandığını, sinema ve edebiyattaki örneklerini ve modern dünyada nasıl evrildiğini detaylı biçimde inceleyeceğiz. Femme fatale'in bir tehdit mi yoksa bir feminist gücü göstergesi mi? Bunları tartışacağız. Değerli izleyicilerim, sevdiğiniz içeceği ellerinize alın, rahat koltuğunuza iyice yerleşin ve anlattıklarımı güzelce hayal etmeye çalışın. Keyifli anlarımıza başlamadan önce beni takip eden herkese teşekkür etmeye istiyorum. Kanalıma abone olanlar sayesinde daha kaliteli içeriklik üretmeye devam edebiliyorum. Ve şimdi gelin ölümcül cazibenin tarihine birlikte bir yolculuk yapalım. Kadınların çekiciliğinin ve bağımsızlığının bir tehdit unsuru olarak görülmesi insanlık tarihine kadar eskidir. İlk femmefatale figürlerini mitolojisinde ve dini anlatılarında rastlamak mümkündür. Lilith. Lilith'i hiç duydunuz mu? Kadının bağımsızlığının ilk temsilcisiydi. Lilith, Yahudi mitolojisinde Adem'in otoritesini reddederek bağımsızlığını ilan etmişti. Cenneti terk etmiştir. Bu isyanı nedeniyle şeytanlaştırılmış, lanetlenmiş ve erkeklerin baştan çıkaran bir iblis olarak tasvir edilmiştir. Hava, Hristiyan ve İslam mitolojisinde Hava femme fatale'nin daha masum ama yine de tehlikeli bir versiyonudur. Yani hatırlarsınız, cennette yasak meyveyi yerken Adem'i günahlara sürükleyen Havva'sı, insanlığın cennetten kovulmasına nedeni olan baştan çıkarıcı bir kadın olarak anlatılır. Bu hikaye kadınların erkekleri felakete sürükleyebileceği fikrini destekleyen en eski atıflardan birisidir. Kadınların çekiciliğinin ve baştan çıkarıcılarının bu tehdit unsuru olarak görülmesi, antik çağ mitolojisinde de güçlü bir şekilde yer almıştı. Genellikle erkeğin zayıflığını açığa çıkaran, onu felakete sürükleyen ya da üzerinde kontrol kuran güçlü kadının karakteri karşınıza çıkar. Bu figürler bazen baştan çıkarıcılığını bir cazibesi, bazen de tehlikeli bir zekasıyla sahiptir. Ortak noktaları ise çoğu zaman erkeklerin sonunu getirmeleri veya onların iradelerini hükmetmeleridir. Söyleyebildim. Ya, affedin. Yunan mitolojisinde sirenler erkekleri şarkıları ile büyüleyip cezbederek onların önlerini kaybetmelerine ve gemilerini kayalıklara çarpmasına neden olurlardı.
Bir düştü kalbim Avutamaz kimse beni şu denizimden başka.
Bu mitolojik varlıklar çekicilikleri erkekleri yoldan çıkarttırıp iradelerini kırma tehdidi oluşturuldular. Ve tarih boyunca kadınların tehlikesi ve gücü erkeklerin için tehlikeye dönüştürülmüş güzelliği öğrenmişiz. Yani herhangi hikayelerde duyarsınızsa her zaman kadın tüm başlara bela. Bu mantığı sıkıca görürüz. Ancak bu sadece erkeklerin için zarar yaratacak bir bela değildi. Tarih boyunca kadınların güzel olmasılar olsa ve olmasa bile tehlikesinden kaçamadığını hikayeler duymuştuk. Mesela bu örneğin Medusa olabilir. Medusa femme fatale'in trajik ve korkutucu örneklerinden birisi. Başlangıçta olağanüstü güzelliğe sahip ve genç bir kadın olan Medusa, anlatıldığına göre Poseidon'un tarafından tecavüze uğramış ve Athena'dan korunması istenmişken aksine cezalandırarak korkunç bir yaratığa dönüştürülmüştür. Saçları yılana dönüştürür, bakışlara insanları taşa çevirtirir. Medusa'nın kaderi kadınların çağlar boyunca ataerkili baskılar altında nasıl bulunduğunu ve tehlikenin kaçarken herkesin tarafından yani savunmasından yerinde tam tersine dışlanacağımızda gösteren bir örnektir. Helena. Troya Savaşı boyunca hem Yunanları hem de Truvaları için çekicilik ve tehlike kaynağı haline gelen Helena'nın hikayesi, kadının güzelliğini hem bir ödül hem de bir lanet olabileceğini anlatılır. Bu anlatılar kadının cinselliğini meraklı ve bağımsızlığını tehdit olarak görülüp genellikle kontrol altında alınmasını gereken hikayeleri duyabilmiştik ve duymuştuk. Figürler olarak tasvir edildiği gösterdiğimizde ancak bu günümüzde ve bu karakterler farklı bir perspektiften ele alınmaktadır. Kadınların güçlerini ve iradelerini kullandıklarını için şeytanlaştırdıkları fikri daha fazla sorgulanmalı ve tartışılmalıdır. Eğer tarihteki gerçek örnekleri sorarsınızsa sizin tarihinizden söylüyorum. Aklınıza ilk gelen kim olur? Bana ünlü diziniz karakterini gelmişti. Ama siz sizin düşünceleriniz alttaki yorumlarda yazabilirsiniz. Ancak anlattığımız kadın daha da meşhuruydu.
Onun femmefatale olarak alınmasına en önemli sebeplerinden biri hem Julius Caesar'ın hem de Mark Antony'nin etkileyerek siyasi gücünü pekiştirilmesi ve kendi krallığını korunmasıydı. Tarih sahnesindeki pek çok güçlü hükümdar yer alsa da hiçbir Kleopatra kadar büyüleyici, tartışılmalı ve etki olmamıştır. Kleopatra, kurnaz bir diplomat, karizmatik bir lider ve keskin bir strateji olarak sadece fiziksel çekiciliğine değil, dahi yani zekası ve politik manevra kabiliyetine de öne çıkmıştır. Hem Romalı devlet adamlarını hem de kendi halkını etkileyerek Mısır zorlu bir dönemde ayakta tutmayı başarmıştı. Tarih boyunca manipülatif bir baştan çıkarıcı Roma'nın çöküşüne sebep olan büyüleyici cadı ve tehlikeli bir kadın olarak alınmıştır. Gerçekten insanları anlamıyorum. Çağlar geçti ama kişiliğimiz değişmiyor. Karizmatiği, liderliğini, zekasını kazanma yolları konuşulurken nedense kimin kimin... Neyse. Catherine de Medici, Anna Boleyn, Lucrezia Borgia, Mata Hari, sayısız ölümcül karakterler kadının tarihimizde damga vurmuş ve her zamandan daha önemli roller üstlenmiştir. Türk tarihinde ise örneğin Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi ve Osmanlı tarihinde bir padişahla evlenen ilk Haseki Sultan. Osmanlı Sarayı'nın ve ülkenin en güçlü kadınlardan biri olarak hanedan iç siyasetine büyük etki yaratmış. Kadınlar saltanatı olarak bilinen dönemin başlangıcına öncülük etmiştir. Çünkü Osmanlı tarihinde iki kez naiplik yaparak devleti yöneten tek kadın olmuştur. Veya Pertevniyal Sultan, yanlış söyleyebilirim. Osmanlı Sarayı'nın gölgedeki kraliçesi, Osmanlı Padişahı Abdülaziz'in annesi olarak oğlunun hükümdarlığını yönlendiren sert ve otoriter bir figürüydü. Bu gibi isimler padişahların yönetiminde arka planda stratejik hamleler yaparak hem devlet yönetimine hem de sarayın iç düzenine kadınların etki ettiğini gösterir. Elbette kendi tarihinizi benden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden geçiyoruz. Sinema sanatında femme fatale'in yansımaları. Geçmişte femme fatale erkekleri manipüle eden, bazen yıkıcı sonuçlara yol açan, her zaman kontrol edilemeyen bir figür olarak tasvir ediliyordu. Bağımsızlığını ve kendi yaşam öykülerini yazma hakkını sembolize ediyordu. Medya ve popüler kültüründe yerleşik cinsiyet rollerini eleştirisini yaparken femmefatale imgesini kadınların gerçek kimliklerinden uzaklaştırıldığını ve belirli kalıplara indirilmesine yol açıyordu. Maşallah.
Bu bağlamada Vamp karakteri yalnızca bireysel bir özgürleşme sembolü olmakta kalmıyor. Aynı zamanda içinde bulunduğu toplumun cinsiyetçi beklentilerine ve ahlaki normlarına da meydan okuyor. Dönemin sosyal yapısında kadınların genellikle ev içi rolleri sınırlı tutulurken, Vamp karakteri bu sınırlamayı aşmayı hedefler. Kadınların sadece nazik, masum ve özverili olması beklenirken Vamp imajı aracılığıyla bağımsızlık, cinsel özellikler ve hatta saldırganlığın ön plana çıkarılır. Böylece gündemde kadınların geniş hak sahiplenmesine zemin hazırlanır. Örneğin ilk sinemalarda Vamp karakterini canlandıran Theda Bara, yalnızca bir film figürü olmanın ötesinde derin psikolojik çatışmalarına, toplumsal normlara isyanı ve estetik açıdan yenilikçi anlatım biçimi temsil ederek yaşadığı dönemin cinsiyet normlarına yönelik eleştirileri içeren çok boyutlu bir yapı ortaya koymuştur. Sonradan dünyanın savaşın yarattığı belirsizlik, ekonomik sıkıntılar ve toplumsal değişmeler insanların hayatlarına ve zihinlere derin izler bırakırken kadınların toplumdaki yerleri dramatik şekilde yeniden değerlendirilmeye başlanmıştır. Bu duygular film noir türünde etkileyici bir şekilde sinemaya yansıtılmıştır. Geleneksel, masum, pasif ve ikinci roller üstlenmek yerine ev odaklı kadın imajından sıyrılan yeni nesiller eskiden beklenen rolleri meydan okutarak kural tanımayan bir femmefatale figürünü hedefleyip öne çıkarmışlardır. O günden itibaren kadınların yalnızca kendi hayatlarını ve kariyerlerini belirleyen güçlü ve bağımsız figürü olarak ön plana çıkıp hem güç hem de zorlukları simgeleyen karakterler olarak karşımıza çıkmaktadır. Örneğin, çocukluğumun en sevdiğim sinemalardan birisi olan Rüzgar Gibi Geçti filminde savaşın içinde ve yıkımın ortasında ailesini ve çiftliğini ayakta tutmak için büyük fedakarlığını veren ve yaşayan Scarlett O'Hara, klasik femme fatale'in tanımı ötesinde geçmiştir. Scarlett manipülasyon çekinmez, ailesini, mali durumlarını ve hayatlarını kurtarmayı hedeflerken kuzeninin nişanlısını bile önünden kaçırır. Mücadelesiyle bağlantılı olarak ahlaki ikilemlerini, iç ve dış çatışmalarını ustalıkla yansıtmıştır. Tabii ki bu kadar zor ve karmaşık ve yoğun duygular imkanlarımız sunduğu kadar sakin ve kontrollü yaşadığımız çağlarımızda kavramak çoğu zaman zor olabilir.
O yüzden Scarlett sadece becerebildiği müddetçe sorunları halledebildiğine şükredebiliriz. Böylece anlayabiliriz ki femmefatale için belirli davranış kalıpları yoktur. Asıl önemli ipucu noktaları nelerdir? Umarım fark edebildiniz. Erkeklerin yaptığı aynı şeyler bize yasak. Nasıl yani? Siz ne diyorsunuz? Kadın bebek bezleri dışında başka bir şey isteyemez miydi? Hiç anlamıyorum. İnandırıcı gelmiyor. O yüzden Yasak Elma dizisini izlerken ben şunu fark ettim. Ender Çelebi karakteri içsel dünyasında yalnızlık, kırgınlık ve derin çatışmalar barındırıyor. Ancak dışa yansıttığı güçlü, kararlı ve kontrol sahibi duruş modern kadının mücadelelerini ruhunu ortaya koyuyor. Stratejik zeka, ustaca manipülasyon yeteneği ve derin duygusal yapısıyla Ender Çelebi, izleyiciye modern kadın güç özgürlüğünü ve içsel çatışmalarını düşündürülen etkileyici bir portre sunuyor. Aynı zamanda duygusal derinliğini, içsel çatışmaları ve kırgınlıklarıyla da dikkat çekiyor. Başrolde oynayan Yıldız, bol bol laf sokarak toplumun dayattığı düşüncelerini Ender üzerinde eleştiriliyor. Tüm sinemanın mantığını, kadınların mutluluğunu ve tatminin büyük ölçüde erkeklere olan ilişkilerine bağlı olduğundan dair inancın sürdürülmesidir. Bu ifadeyle göre kadınların ne kadar güçlü, bağımsız ve mücadelesi olursa olsunlar,
Halit kemer sıkıyor değil yani. Zaferciğim, şuna bir bakabilir miyim? Ay pek güzelmiş onlar. Hı? Evet, hissedar olmak böyle bir şey işte. Yalvarmıyorsun ya izin almıyorsun. Canın ne isterse onu alıyorsun. Ay bu çok güzel parlıyormuş.
Gören de şirketi sen kurdun zannedecek.
toplumun tarafından tamamlanmalarını için bir erkek figürüne ihtiyacı duyuluyor. Tarihte kendi ismini yazdırmaya var olması ne alaka? Kocan kim? Soruları etrafındaki toplumda açıklamalar daha önemli kalır. İşte bu konuya daha ileride açıklamış olabiliriz. Ancak en önemli soruya cevap hala askıda kalmaktadır. Femmefatale, klasik sinema tarihi ve edebiyatta öne çıkan çekiciliği, gizemi ve tehlikesiyle tanınan bir kadın arketipi olarak neden var? Geleneksel olarak düşünülen erkekleri baştan çıkarıp manipüle ederek felakete sürüklemek için mi? Yoksa ataerkli yaratılmış yapıları ve kadınların mutluluğunu sınırlandıran düzeni eleştirel bir bakış açısıyla sorgulatmak için mi? Sevgili izleyicilerimiz, siz de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ay, one love. Ay.
Çok teşekkürler. Ayrıca en meraklı izleyicilerime sosyal medya hesaplarımda YouTube'daki paylaşamadığım, yayınlamadığım haberleri takip edebilir. Gerçekten çok teşekkürler. Yes. İlk haberleri çıkartılamayan takip paylaşıyorum.